Tamam söyleyin. Hayır taşıdık. Derneğe petrolün olduğu için, Niye kaçtın sen buradan? E, niye buraya geldik o zaman beraber? Arada koltuğunda sen mı? Beraber kaçtık. Sonu ayrıdır. Neredesin? Lan musun sen? Nefes şunu. Ben de bireyim. Lan Derin nefes al tek sefer lan. Kardeşim. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Ha yeah.